Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve canım annelerimiz. Hepiniz Anneler Günü kutlama programımıza hoş geldiniz. İlk olarak günün anlam ve önemini belirten konuşmayı sizlere ben yapacağım. Sonra arkadaşlarımızın annelerine okuyacağı şiirlerle programımıza devam edeceğiz. İlk programımıza Zeynep arkadaşımızla başlıyoruz.
Büyük başarılar, kıymetli anaların yetiştirdikleri seçkin evlatlar sayesinde olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk.
Zeynep arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Anneler Günü'nün Türkiye'de resmen kabul oluşu 1956'da olmuştur. O günden beri her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü kutlanır. Tarihi uygarlığı, büyük keşifleri, buluşları, daha bunlara benzer bütün önemli insanlık olaylarını yaratanların başında büyük insanlar gelir. Ancak bu büyük insanları insanlık alemine hediye edenler de annelerdir. Her dahinin, buluşçunun, büyük devlet adamının, büyük bir komutanın, ünlü bir sanatçının, bilginin yapısında bir anne sütünün ılık, tatlı payı, bir anne şefkatinin göz nurunun kutsal izleri, anıları vardır. Annenin çocuğu üzerindeki sevgisi, ilgisi, kanat gerişi, beşikten mezara kadar sürüp gider. Çocuk bir aylıkken de, 1 yaşında, 10 yaşında, 50 yaşındayken de annesinin gözünde hep çocuktur. Ona göre gözetilmeye, sevilmeye muhtaçtır. Bizi dünyaya getiren, koruyup büyüten annemizi sevmek, onun isteklerini yerine getirmek bizim için bir borçtur. Anneler bize yaptıkları fedakarlıkların karşılığını beklemezler. Onların bizden beklentisi başarılı, dürüst, sevgi ve saygı dolu birer insan olmamızdır. Şimdi arkadaşlarımızın şiirlerini dinliyoruz. İlk olarak Defne arkadaşımızı davet ediyorum.
Sıcağın inmiş bana, severim seni ana. Sensin bana kan veren, sensin bana can veren. Anneciğim, anneler gününüz kutlu olsun.
Defne arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Serra arkadaşımıza devam ediyoruz.
Küçükken yudum yudum sütlerinle uyudum. Kulağıma ninniler, neler söyledin neler. Anne.
Serra arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Çağan arkadaşımızla devam ediyoruz.
Sarıp sarmalar beni, yaşım var mı önemi? Sevmeye sebep mi gerek? Annemdir bana örnek.
Anneler Günü'nü de kutla Çağancığım.
Anneciğim anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Çağan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Kayra arkadaşımızla devam ediyoruz.
Erkek kız ayırt etmez, sevgisi asla bitmez, sebepsiz yere küsmez, evlattır ona cennet. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Deniz'in kamerası kapandı. Kavincim, Deniz'in internet bağlantısı gitti galiba. Seninle birlikte devam edelim. Seninle birlikte devam edelim tatlım.
Öğretmenim. Üzerime titrersin, korursun kanadına. Canına. Anneler günün kutlu olsun canım annem. Sizin de kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ediyorum Kavincim. Deniz, Kavin okudu. Senin bağlantın kesildi. Devam ediyorum. Kavin'den sonra devam ediyorum.
Öğretmenim. Kavin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Erdem arkadaşımızla devam ediyoruz.
Annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun öğretmenim, sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Erdem arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Zeynep arkadaşımızla devam ediyoruz.
Evet, Zeynep.
Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki. Sensin benim güzel annem. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Zeynep arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Toprak arkadaşımızla devam ediyoruz.
Toprak göremiyoruz. Tam biraz yaklaş yavrum. Sesini aç.
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu. Evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem. Anneler günün kutlu olsun benim canım annem.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Zeynep arkadaşım, Toprak arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Miraç arkadaşımızla devam ediyoruz.
Miraç, bir dakika arıyorum çocuklar Miraç'ı. Hah.
Sen baharda nazlı çiçek, ben çiçekte tom minik böcek. Sensin beni güldürecek, anneciğim, biriciğim. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Teşekkür ediyoruz.
Miraç arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi şiirimi ben okuyorum. Kulağımda tatlı sesin, ninni yavrum uyu dersin. Sevgi bağın eksilmesin, anneciğim bileceğim. Anneler günü kutlu olsun canım annem.
Teşekkür ederiz.
Şiirlerimize Kaan arkadaşımızla devam ediyoruz.
Bak Kaan geldi. Heh. Açmadın sesini tam. Heh.
Sen benimle gülen, sözleri güzel annem. Ağlayınca üzülen, dünyaya bedel annem. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Teşekkür ediyoruz.
Kaan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Karen arkadaşımızla devam ediyoruz.
Dediklerinden çıkmam, öğütlerinden bıkmam. Her anne bir hazine.
Bağlantı.
Kutlu
Arkadaşımızla devam ediyoruz.
Karencim tekrar okur musun? Olmadı. Dondun ya. Tekrar okur musun? Heh.
Dediklerinden çıkmam, öğütlerinden bıkmam. Her anne bir hazine. Sevgili canım annem. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Oldu. Çok güzel. Çok güzel.
Karen arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Fazlı Emir arkadaşımızla devam ediyoruz.
Kol açıp kanat geren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen, benim annem bal annem. Anneler gününüz kutlu olsun.
Fazlı Emir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Kim Denizciğim? Bağlantı kesildi. Tekrar eder misin tatlım?
Fazlı Demir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Demir arkadaşımızla devam ediyoruz.
Evet, Demirciğim. Gördüm, gördüm.
Yemeyip de yediren, giymeyip de giyindiren, her an bizi düşünen canım annem, gül annem, öğretmenimiz dahi annelerimizin günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Demir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Işıl arkadaşımızla devam ediyoruz.
Cimcime Işıl, hadi bakalım.
Kulağımda tatlı sesin, ninni yavrum uyu dersin. Sevgi bağın eksilmesin, anneciğim biriciğim. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Işıl arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Nil arkadaşımızla devam ediyoruz.
Bugün anneler günü. En çok sevenim benim. Seni candan kucaklar, ellerinden öperim. Anneler günün kutlu olsun benim canım annem. Öğretmenim sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Nil arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ege arkadaşımızla devam ediyoruz.
Sana candan sevgimi, saygımı sunacağım. Bugün tüm anneleri minnetle anacağım. Ah, bütün annelerin anneler günü kutlu olsun, öğretmenim de dahil.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Egeciğim.
Ege arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Çağla arkadaşımızla devam ediyoruz.
Anne hakkı ödenmez. Sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane anne etmez.
Evet.
Anneler günü kutlu olsun canım anneciğim, öğretmenim de dahil.
Teşekkür ederim.
Çağla arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi sevgili annelerimizden benim annem sizlere Ana Öğüdü adlı şiiri okuyacak.
Evet, Ayşe Hanım'ı bekliyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ne demek, ben birkaç cümleyle izninizle duygularımı anlatmak istiyorum.
Evet, çok
Geçen sene pandemi nedeniyle ilk kurbanları bizdik maalesef. Anneler Günü'nde ilk defa ayrı kaldık oğlumla. Gerçekten çok zor günlerdi. Bu yıl böyle yan yana bir organizasyonda olmak, bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Beni son derece mutlu etti. Öncelikle annemin, sizin, sevgili 2A sınıfı annelerinin ve yüreğinde anne sevgisini taşıyan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şiirime başlamak <laughs> istiyorum.
Evet, bekliyoruz. Biz teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım. Sağ olun.
Demek. <clears throat> Çiçekleri ezme yavrum. Çiçekler bir yüreğe benzer. Çiçek ezen insan ezer. Sakın sen kuş vurma yavrum. En engin bir kardeşlikte uçar kuşlar gökyüzünde. Tüfekle oynama yavrum. Şakacığı bile çirkin bir canlıyı öldürmenin. Gel sen bir çiçek ol yavrum. Kendi ülkenin renginde, şu yeryüzü demetinde. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ay biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Ayşe Hanım. Çok çok teşekkür Sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Anneler Günü kutlamamızda bizlere okuduğu şiir için anneme teşekkür ediyoruz. Şimdi isteyen arkadaşlarım Benim Annem Güzel Annem şarkısını söyleyecekler. Şarkımıza Işıl arkadaşımızla başlıyoruz.
Cimcime Işıl, başla bakalım.
Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Çok güzel.
Işıl arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Kaan arkadaşımızla devam ediyoruz.
Kaan'cığım söylemek ister misin?
Küçükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahlar uyanınca beni okşar severdin.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesi. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Harika.
Kaan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Defne arkadaşımızla devam ediyoruz.
Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Defne arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Zeynep arkadaşımızla devam ediyoruz.
Zeynep'i bulalım.
Küçücükken başucumda bana ninni söylerdi. Sabahları uyanınca beni okşar severdi. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Teşekkür ediyoruz Zeynep.
Zeynep arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Nil arkadaşımızla devam ediyoruz.
Nil'e bakalım. Evet, Nil. Kameranı bir açar mısın Nil? Heh.
Nil, başlayabilirsin.
Küçücükken başlıyorum.
Başla.
Küçücük söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, uyut kollarına.
Cool.
Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim kalbimin sen en güzel yerindesin.
Aferin.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle yine.
Nil arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlarım, şimdi de öğretmenimizin Anneler Günü'nü bütün sınıf adına kutluyoruz.
Mehmet de o söyleyecekmiş Denizciğim. Mehmet de söyleyecek. Heh, unuttum. Evet.
Nil arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Erdem arkadaşımıza devam ediyoruz.
Beni küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Benim annem, güzel annem, sen benim kalbimin en güzel yerin. Ay, yanlış oldu.
Yok yok, doğru oldu. En güzel yerindesin. Benim annem.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Erdem arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Tekrar mesaj yazmayın, görülüyor burada. Ekranda çıkıyor. Uygun olmuyor tatlım.
Evet.
Sevgili arkadaşlarım, şimdi de öğretmenimizin Anneler Günü'nü bütün sınıf adına kutluyoruz. Sınıfımız adına kabin arkadaşımız öğretmenimizin Anneler Günü ile ilgili duygu ve düşüncelerini anlatacak.
Evet Kavin.
Başlıyorum öğretmenim.
Başla Kavin'cim.
Canım öğretmenim. İkinci annem sensin benim. Beni korur seversin, bana öğretirsin. Anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum Kavin'cim. Şiir yazmış bakın bu da.
Kavin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Duygularını
Yine Miraç arkadaşımız da öğretmenimize Anneler Günü ile ilgili duygu ve düşüncelerini anlatacak.
Miraç'ı bulalım çocuklar. Bulamadık.
Yazmayı.
Tamam. Gördüm kuzum, gördüm.
En az annelerimiz kadar bizim için emek harcayan, bize hayatı, her şeyi öğreten anne yarımız, biricik öğretmenimiz. Emeklerinizin karşılığını ne yapsak ödeyemeyiz. Siz bizim bu dünyadaki kanatsız meleğimizsiniz. Anne olarak da o kadar mükemmelsiniz. Canım öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. 2A sınıfı sizi çok seviyor.
Çok
Evet, çok seviyoruz bizden.
Evet öğretmenim, sizi çok seviyoruz.
Sizi sevmem olur mu bu hayatta?
Evet. Deniz, var mı başka program?
Evet, sizi seviyorum.
Miraç arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Öğretmenim, siz bize sürpriz yaparsınız da biz size yapamaz mıyız?
Evet, yapamaz mıyız?
Nasıl yapacaksınız sürpriz?
Yaparız biz.
Görürsünüz öğretmenim.
Evet, yaparız öğretmenim. Ne güzel olur.
Evet, Denizciğim dinliyoruz.
Anneler Günü programımız burada bitmiştir. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bu programdan sonra bütün arkadaşlarımdan bir isteğim olacak. Annelerimiz eve geldiğinde onları sıkı sıkı sarılarak yanaklarından öpelim. Çünkü annelerimizin hepsi birer melektir. Onlarsız bir dünya düşünemiyorum.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum çocuklar.
Teşekkürler.
Çok güzeldiniz. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum ve sizleri çok çok seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz öğretmenim.
Biz de.
Biz de sizi seviyoruz.
Evet, kalbimdesiniz.
Öğretmenim bakın.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim bir saniye.